Orhangazi'deki en önemli sivil toplum kuruluşlarından bir tanesi şüphesiz Orhangazi Ticaret ve Sanayi Odası'dır. Bilinen ve kabul edildiği kuruluş tarihi kısa bir süre öncesine kadar 1983 idi hatırlarsanız. Bunu elimizdeki bazı belge ve bazı verilerle çürüterek odamızın kuruluş tarihini yaptığımız çalışmalarla hem Ticaret ve Sanayi Bakanlığı hem Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği nezdinde geriye çektik. En büyük kanıtımız 1927 yılı Hüdavendigar Salnamesi'nde bahsi geçen ifadede 1926'da Orhangazi'de ticaret odası teşkil etmiştir ifadesiyle yola çıkarak odanın kuruluş tarihi 1926'ya çekilmiştir. Bu bahsettiğimiz salname ve belgelerin orijinalleri Türkiye Büyük Millet Meclisi Kütüphanesi, İSAM Kütüphanesi ve Cumhurbaşkanlığı Devlet Arşivlerinde yer almaktadır.